Jeoloji meraklısıysanız bunu duymalısınız. İzlanda'nın volkanları yine aktif. yirmi Kasım iki bin yirmi dörtte Reykjanes Yarımadası bu yılki yedinci volkanik patlamasına tanık oldu. Reykjavik'in güneybatısında, Grindavik ve ünlü Mavi Lagün yakınlarında meydana gelen patlama, üç kilometrelik bir çatlak oluşturdu. Ağustos ayındaki patlamadan daha küçük olmasına rağmen, bölgedeki otellerin ve Mavi Lagün'ün jeotermal enerji santralinin boşaltılmasına neden oldu. Şaşırtıcı bir şekilde hava trafiği etkilenmedi. iki bin yirmiden önce yedi yüz seksen yıl boyunca uykuda olan bu bölge, şimdi sadece dört yılda on patlama yaşadı. Çarpıcı lav akıntıları ve duman bulutlarıyla İzlanda jeolojik önemini bize hatırlatmaya devam ediyor.